Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bu ne ya? Ben buraya girdim mi? Girdim galiba, hatırlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar 10 abone olursak her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an 10 abone olabilirim, bilmiyorum. Arkadaşlar. Ne yapalım ya? Köy bulalım. Gece arkadaşlar şu an. <coughs> Oyunda gece arkadaşlar. Gerçekte gece değil. Onu toplayalım. Bir dakika. Yatak yapayım. O fırın yapayım. <gasps> Çapa yaptım. Vay benim Allah belamı ya. Şimdi gideceğim. Öf, nasıl bir şey bu ya? Taşı nereden bulacağım ben şimdi? Kayboldum gibi. Ama yatalım, sabah olsun. Başım. Neyse ya, gerekli olur belki çapa. <coughs> Ya nerede o merdiven şimdi? Nereden bulacağım ya? Üf, neyse şurada taş var. Biraz odun kazarız. Dur. Tamam.
Videolara hiç sesli çektim mi ben ya? Çekmiyorum galiba. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survivor gelecek. Yani bunu unutmayın. Gelecek. Çok az lan. Tamam yeter bu kadar. Minecraft Survivor gelecek ama dünya sıfırlanmış olabilir arkadaşlar. Çünkü sildim ben Minecraft'ı. Bu arada o Minecraft'ı Happy Mod'dan yükledim arkadaşlar. <coughs> Yani <coughs> ne oluyor lan? Neyse. Aha. Bir haram. <coughs> Öldü. Gerçekten haram eti yemem arkadaşlar. Niye yiyeyim yani? Mal mıyım ben? Onu Amerikanlar yer. Bazı Çinliler de yer ama biz Müslümanız. Yani Allah'a inanıyoruz yani. İşte öyle diyeyim ben size. Yok. Ha. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi bir gidelim. Open. <coughs> Open. Open yapamıyorum. Lan oyun. Ah. <coughs> Oyuna bir şey oldu bir an ya. Ah. Hadi gidelim. Adana'ya gel gidelim. O sana bu be. Kıt kıt kıtak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Bir dakika arkadaşlar. What the fuck you? Arkadaşlar hiç odunumuz kalmadı bu arada. Pislik düğme.
Sana bay bay. Me. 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 Gel buraya. Me. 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 Crafting'i kaybetmeyelim arkadaşlar. Bir de balta. Eyvah. Arkadaşlar odun toplamamız gerek. Hiç odunumuz kalmadı. Gel buraya. Ben niye odun toplamadım ya? Ama Allah'tan odun varmış. Ağaç varmış yani. Odun derken. Kır kır. Bakayım 7 dakika olmuş arkadaşlar. Nerede bu ya? Heh, buradaymış. Bed. Arkadaşlar arkadan sesten gelebiliyor olabilir arkadaşlar. Bazen dilim gidiyor, konuşamıyorum. Niyeyse. Mevlana mısın sen oğlum? Arkadaşlar geldim, annem geldi.
Böyle ağaçları severim. Alasım geliyor. O zaman bizim maden gidip şey bulmamız lazım diyecektim. Var mı? Kömür bulmamız gerek diyecektim. Kömürümüz de yok. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.